Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kağan, güzel birlikte Minecraft Olimpiyatları başvuru formunu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ütopya ne oldu? Ütopya ne oldu arkadaşlar? Ütopya'ya ne oldu? Ütopya arkadaşlar iptal oldu. Maalesef teknik sorunlardan dolayı Ütopya arkadaşlar yani gitti. Çünkü arkadaşlar sınırsız süreli serverımız yoktu. Bu yüzden biz de Minecraft Olimpiyatları yapmayı düşündük. Ve arkadaşlar bu kanalımızın sonuna kadar bu Minecraft Olimpiyatları yarışmamız devam edecek gibi bir şey oldu herhalde. Yani öyle yapabiliriz. İlk öncelikle Minecraft Olimpiyatlarına 3 kişi katılabilir. 3 kişi yarışmacı her hafta veya her gün de çekebilir, bilmiyorum. Adınız soyadınız mesela la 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 la. Yaş la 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 la. Skype adresiniz la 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 la. Siz la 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 falan böyle yazmayacaksınız. Kendinizinkini yazacaksınız. Arkadaşlar burada uzun tutarsanız daha iyi olur dedim. Kendinizden bahsedeceksiniz arkadaşlar. Buraya da istediğiniz şeyi yazacaksınız. Kendinizi bahsedeceksiniz ama. Of, herkes çıkıyor. Sonra gönder diyeceksiniz. Böyle. Teşekkürler, yanıtınız kaydedildi efendim diyor. Sonra ben buradan formu düzenleyin diyeceğim. Gireceğim yanıtları görüntüleye. Ve burada Burak Gül katılmış. Tamam. Okey. Burada bizimki gözükecek bir arkadaşımız katılmış zaten. Onun bir sürü arkadaş açılıyor ya. Evet arkadaşlar bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere dileğiyle. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bye bye.